Arkadaşlar merhabalar. Yıldırım Eğitim Kurumları'nın sizler için hazırlamış olduğu ÜDY, ODY soru ve çözümlerine hoş geldiniz. Şimdi ilk sorumuzdan başlıyoruz cevaplamaya. Şöyle ekranı da biraz daha açayım. Evet. Kanun tasarısı ve kanun teklifi arasındaki fark nedir? Kanun tasarısı Bakanlar Kurulu tarafından, kanun teklifi milletvekilleri tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne önerilir. Kanun tasarısı ve kanun teklifleri muhalefet partileri tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne önerilir. Kanun tasarısı milletvekilleri tarafından, kanun teklifi Bakanlar Kurulu tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne önerilir. D şıkkı kanun tasarısı ve kanun teklifleri Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne önerilir. Evet, burada doğru cevap arkadaşlar. Kanun tasarısı ne biliyorsunuz? Bakanlar Kurulu tarafından, kanun teklifi ise milletvekilleri tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne önerilir olacaktı. Bu soru özellikle çok çıktığı için arkadaşlar soru cevap kısmını aldım. Evet, İş Kanunu'na göre işçinin yıllık ücretli izni için aşağıdaki seçeneklerden hangisi yanlıştır? A. İşçi 18 yaşından küçük veya 50 ve daha yukarı yaşlarda ise hizmet süresine bakılmaksızın 20 günden az izin verilemez. İşçi 18 yaşından büyük ve 50'den küçükse hizmet süresi 1 yıldan 5 yıla kadarsa 5 yıl dahil yılda 14 gün izin verilir. İşçi 18 yaşından büyük ve 50'den küçükse hizmet süresi 15 yıl dahil ve fazlasında ise yılda 26 gün izin verilir. İşçi 18 yaşından büyük ve 50'den küçükse hizmet süresi 25 yıl dahil ve fazlasında ise yılda 30 gün izin verilir. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Evet, aşağıdakilerden hangisi mobil izleme sisteminin özelliklerindendir? Araçlar online 7/24 ve offline geçmeye yönelik takip edilebilir. Sistem GPS tabanlı olduğundan araçların konumu hassas bir şekilde belirlenir. Araçlarla ilgili her türlü bilginin etkin bir şekilde raporlanması sağlanır. Evet, gördüğünüz gibi hepsi de içeriyor. CMR Sözleşmesi aşağıda belirtilen durumlardan hangisine uygulanmaz? Biliyorsunuz CMR karayolları ile eşya ve yüklerin uluslararası alanda taşınması sözleşmesi arkadaşlar, konvansiyon. Bunda bazı muafiyetler vardı. Bu muafiyetlerden acaba hangisi ne uygulanmaz? Posta anlaşmaları gereğince uluslararası eşya taşımalarında, uluslararası kargoda, uluslararası yük taşımalarında tabii ki uluslararası posta. Buna başka şeyler de ilave edecek olursak işte cenaze taşımaları da bunlara giriyor.
Aşağıdakilerden hangisi dış ticarette ödeme şekli değildir? Evet, akreditif, vesaik mukabili, mal mukabili, kiralama. Biliyorsunuz akreditif dış ticarette en fazla ödeme şeklinin kullanıldığı bir ödeme yöntemi. Vesaik mukabili, mal mukabili ile hemen hemen aynı. Arasındaki tek fark evraklarla birlikte bu ödemenin yapılması. Evrakların da teyidiyle birlikte, ama kiralama diye bir ödeme şekli yok. Karayolu taşıma yönetmeliğine göre aşağıdakilerden hangisi yolcu ve eşyanın bindirme, indirme, yükleme, boşaltma noktalarının taşıtın kayıtlı olduğu ülkenin dışındaki ülkeler arasında yapılan taşımaları ifade eder? Evet. Transit taşıma biliyorsunuz arkadaşlar, eşyanın başlangıç noktasından son noktasına kadar indirme bindirme yapılmadan taşınmasını sağlıyordu ülkeler arasında. İkili taşıma iki ülkenin anlaşılan, yani iki ülkenin uluslararası yolcu ve eşya taşımalarını kapsıyordu. Uluslararası taşıma diye hani böyle bir direkt terim yok ama üçüncü ülke taşımasını şu anda tanımlıyor bu üstteki tanım. Çünkü indirme, bindirme, yükleme, boşaltmanın yapıldığı, yani aracın kayıtlı olduğu ülkenin dışında, ülkelerin dışında yapılmasına biz ne diyoruz? Üçüncü ülke taşınması adını veriyoruz. İşletmelerde gerekli olan fonların sağlanmasına ne ad verilir? Finansal yönetim, finansman, fon akımı, yatırım. Evet. Burada bir de bilgilendirme vereyim. Efendim şey olsun diye, hatırımızda kalsın diye. Evet, finans ne demek? Kişi veya kurumların yararlanacağı para, fon ya da sermayedir. Finansman, işletmenin ihtiyacı olan fonların sağlanmasıdır. Finansal yönetim, işletmenin ihtiyaç duyduğu fonların, sermayenin belirlenmesi, sağlanması ve sağlanan fonların uygun varlıklara yatırılarak yönetilmesidir. Finans yöneticisi ise işletmede yatırım ve finansman kararlarından sorumlu kişilerdir. Burada cevabımız arkadaşlar finansman. Hangisi gümrükçe onaylanmış bir işlem değildir? Evet, eşyayı geçici depolama yerinde bekletmek mi? Eşyayı imha etmek mi? Eşyayı transit rejiminde taşımak mı? Yoksa eşyayı bir serbest bölgeye koymak mı? Evet. Eşyayı geçici depolama yerinde bekletmek gümrükçe onaylanmış bir işlem değildir. Ama eşyayı imha etmek, eşyayı transit rejiminde taşımak, eşyayı bir serbest bölgeye koymak işlemdir. Karayolu taşımacılığında kullanılan araç giderlerinden hangisi bir sabit maliyet kalemi değildir? Evet, kasko sigortası, yeşil kart sigortası, otoyol ücreti ve amortisman. İşte otoyol ücreti sabit maliyet değildir, değişken maliyete giriyor. Hangi tür yaralılar oturuş pozisyonuna alınmaz? Omurga kırıklarında, göğüs kemiği kapalı kırıklarında, kaburga kemiği kırıklarında, kol kemiği kırıklarında biliyorsunuz oturma pozisyonunda omurgalar hareketli halde olacağından dolayı onları hareketsiz kılmak lazım.
Parça başı olarak bilinen ücret ödeme sistemi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, akort ücret, yüzde usulü ücret, götür usulü ücret, zaman usulü ücret. Tabii ki akort ücret arkadaşlar. Akort ücret parça başı ücret anlamına geliyor. İş kanununa göre gece dönemi en çok kaç saat sürer? Evet, 7, 9, 10, 11. Burada zaten 11 saat diyeceğinizi biliyorum. İş hayatı gece en geç 20'de başlayarak en erken sabah 6'ya kadar geçen ve en çok 11 saat süren bir dönemdir. En fazla 11 saat olarak belirlendiği gece döneminde çalışma süresinin 7,5 saat geçemeyeceği belirtilmektedir. Günlük çalışma süresinin yarısından çoğu gece döneminde rastlayan iş, gece işi sayılır. Doğru cevabımız A. 5607 sayılı kaçakçılıkla mücadele kanununa göre kaçak eşya naklinde kullanıldığı için alıkonulan kara taşıtlarının teminatla iadesinde öngörülen teminat bedeli nedir? Evet, burada ne diyor arkadaşlar? Kara taşıtları diyor. Kara taşıtlarında biliyorsunuz cevaplarda şıkta var. Evet, kara taşıtlarında kasko değeri, deniz taşıtlarında makine sigortasına eşdeğeri alıyorduk biliyorsunuz. Burada taşıtların kasko değerinin yarısı gümrüklenmiş değer ve FOB değeri, bunlar yanlış. Taşıtın kasko değeri alınır. <clears throat> Birleşmiş Milletler Avrupa Ekonomik Komisyonu'nun kısaltılmış şekli aşağıdakilerden hangisidir? Bunu biliyorsunuz. UNECE dediğimiz. Aşağıdakilerden hangisi depolamadaki biyolojik risk faktörlerinden birisi değildir? Evet. Bakteriler, virüsler ve mikroplar, kemirgenler, mikroorganizmalar. Burada bunların A, B, C biliyorsunuz hep bakteriyle ve mikroorganizmalarla ilgili ama D değil. Yani aşınma ve sürtünme kimyasal bir reaksiyon. Aşağıdakilerden hangisi medeni hukukun asli kaynakları arasında yer almaz? Evet. Kanunlar yer alır, tüzükler yer alır. Evet. Yönetmenlikler yer alır biliyorsunuz arkadaşlar. Mahkeme kararları yer almaz. Asli kaynaklar arasında yer almaz. En büyük asli kaynak biliyorsunuz anayasa, kanun, tüzük ve yönetmenlikler diye sıralanıyor. Aşağıdakilerden hangisi mesleki etik ilkesi değil? Yetersizlik, yasallık, mesleğe bağlılık, güvenilirlik, yetersizlik arkadaşlar. Öyle bir mesleki etik ilkesi yok. <clears throat> Aşağıdakilerden hangisi müşteri ilişkileri yönetimi, yani CRM'nin ana stratejilerindendir? Yeni müşterileri bulmak, müşterilerin sadakatini kazanmak, mevcut ve potansiyel müşterilere çapraz satış yapmak, hepsi. Evet, hepsi de CRM'nin daha doğrusu ana stratejilerindendir.
1618 sayılı Seyahat Acenteleri ve Seyahat Acenteleri Birliği Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi turizm taşıması yapacak olan transfer araçlarında bulundurulacak belgelerden birisidir? Transfer araçlarının noter tarafından onaylanmış satış sözleşmesi, transferi gerçekleştirilen kişilere ait seyahat acenteleri tarafından onaylanmış yolcu biletleri, TÜRSAB araç plakası ve turist taşıma belgesi, transferi gerçekleştiren kişilere ait TÜRSAB tarafından verilen yolcu kimlik kartı. Burada doğru cevap arkadaşlar, TÜRSAB araç plakası ve turist taşıma aracı belgesi olmadan seyahat yapılamaz. Aşağıdakilerden hangisi pazara giriş şartlarında uygulanmaz? Evet, pazarlama çevresinin incelenmesi, kaybedilmiş müşteri analizi, pazara hangi yöntemle girileceği kararı, pazarlama örgütlenme kararı. Evet, kaybedilmiş müşterilerle bir işimiz yok arkadaşlar. Çünkü yeni bir pazar arayışındayız. Aşağıdakilerden hangisi pazarlama anlayışında odak noktasıdır? Mamuller, tüketici ihtiyaçları, satış hacmi yoluyla karlar, tüketici tatmini. Tüketiciler satışta en büyük odak noktasıdır. Sigortalı tarafından ödenen her türlü vergiler dahil primler toplamına ne denir? Buna biliyorsunuz arkadaşlar, brüt prim diyoruz. Her türlü. Yakıt maliyeti aşağıdaki maliyet hangi maliyet türlerinden sabit, değişken, hizmet maliyeti, ortak maliyet. Değişken maliyet olduğunu az önce bir soruda vardı. Orada da gördük arkadaşlar. Buna kısaca amiyane tabirle sefer basmada diyorlar değişken maliyetlere. Yapılan üretim miktarına bağlı olarak üretim miktarı arttıkça azalan maliyetler değişken maliyet olarak nitelendiriliyor. Evet. Kombine taşımacılık konşimentosu aşağıdakilerden hangisidir? Kombine taşımacılık konşimentosu aşağıdakilerden hangisidir? Evet. Dediğimiz aşağıdakilerden hangisi entegre taşımacılık kapsamına girmez? Unimodal taşımacılık, kombine taşımacılık, intermodal, multimodal. Evet, adından da anlaşılacağı gibi arkadaşlar unimodal. Unimodalle ilgili şöyle bir hafızamızı canlandıracak olursak, unimodal taşımacılık tek modlu adı üzerinde. <clears throat> Evet, intermodal çok türlü, multimodal birden daha da fazla çok, yani daha da çok taşımacılık anlamına geliyor. Kombine taşımacılık nakliyede taşıyıcı birimlerinin aktarılabilir konteynerler ve benzer kapları çıkış terminalinden hedef terminale kadar en az iki farklı taşıma moduyla, yani karayolu, demiryolu, deniz yolu ve hava yoluyla taşınması demek. Yani bunlardan en az iki tanesinin taşınması demek. İntermodal çok türlü, Aynı taşıma kabı veya karayolu taşıtı ile iki veya daha fazla taşıma modu kullanılarak yapılan ve mod değişimlerinde yükün herhangi bir elleştirmeye maruz kalmadığı taşıma şekline de intermodal diyoruz. Multimodal ise eşyaların en az iki farklı taşıma modu kullanılarak taşınmasıdır. Örneğin karayolu ile demiryolu hangarına gelen malzemelerin konteynere yüklenip taşınması multimodal, yani birden fazla taşımaya örnektir. Evet, örnekle verilmiş karayolu ile demiryolu hangarına gelen malzemelerin konteynere yüklenip taşınmasına multimodal diyoruz. Ama burada cevabımız tek modlu, yani unimodal taşımacılıktı. İşaretleme reflektörü bulundurma ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Evet, motosiklet ve motorlu bisiklet hariç bütün motorlu araçlarda 2 adet. Motorlu ve motorsuz bütün araçlarda 3, sadece şehir arası araçlarda 2, sadece şehir arası eşya taşıyan araçlarda 3 adet. Evet, burada cevabımız zaten A şıkkı, selektör yakıyor bize. A şıkkı diyoruz. Ulusal mevzuatımızda taşıma sözleşmeleri hangi kanunda düzenlenmiştir? Evet, satış, taşıma sözleşmeleri hangi kanunda düzenlenmiştir? Borçlar Kanunu, Medeni Kanun, Ticaret Kanunu, CMR Konvansiyonu, tabii ki Ticaret Kanunu arkadaşlar. Ticaret Kanunu'nca düzenlenmiştir. Yurt içi taşımalarda gönderen tarafından gönderilen eşya için düzenlenen eşyanın içeriğini, ağırlığını, hacmini paketleme veya ambalaj şekliyle gerçek değerini belirleyen belgeye ne denir? Evet. Bu ne tarif arkadaş? Arkadaşlar sevk irsaliyesi. Sevk irsaliyesi, evet, ağırlığını, hacmini paketleme ve ambalaj şeklinde gerçek değerini belirliyorsa biz buna sevk irsaliyesi diyoruz. Evet, sevk mektubunda ise ihracatta mallar taşıta yüklendiğinde düzenlenen bir belge. Mallar gönderen ve gönderilen hakkında ayrıntılı bilgi içerir. Alıcı mallar kendisine ulaştığında bu belgeyi imzalar ve böyle işlem yapıldığı kanıtlanmış olur. İrsaliyeli fatura ise fatura ve sevk irsaliyesinin yerine geçen belgedir. Evet. Özellikle burada altın kelime eşyanın içeriğini, ağırlığını, hacmini paketleme veya ambalaj şekliyle gerçek değerini belirleyen belgeye sevk irsalesi diyoruz arkadaşlar. Toplam kalite yönetimine göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Evet. Her süreçteki kalite kaybı maliyetleri artırır ve rekabet gücünü zayıflatır. Tasarım kalitesi girdiler içinde yer alır. Uygunluk üretim kalitesi çıktılar içinde yer alır. D hepsi, evet, cevabımız da hepsi arkadaşlar. Sürücülerin araç sürerken aşağıdaki hangi davranışları kişilere zarar verecek tedbirsiz ve saygısız davranışlar kapsamında yasaktır? Korkutma, şaşırmak, su, çamur ve benzerleri sıçratmak, keyfi davranışlarda bulunmak tabii ki arkadaşlar.
32. Şekildeki durumda sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? Yaya geçinceye kadar durması, yaya geçidine uygun mesafede durması, yaya ikaz ederek çabuk geçmesi istenir. Yaya geçidine yaklaşırken hızını azaltması. Evet, burada arkadaşlar C şıkkı doğru cevabımız. Öyle bir hakkı yok. Sınır kapısının bulunduğu il ve bağlantılı ülke eşleştirmesinde aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Evet, Sarp sınır kapısı, Ardahan, Gürcistan. Gülbulak sınır kapısı, Şırnak, İran. Dereköy sınır kapısı, Kırklareli, Bulgaristan. Hamzabeyli sınır kapısı, Edirne, Yunanistan. Arkadaşlar burada Dereköy sınır kapısı, Kırklareli, Bulgaristan olacak cevabımız. Karayolu taşıma yönetmeliğine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Gerçek veya tüzel kişiler istedikleri her farklı belgenin gerektirdiği şartları sağlamaları halinde bile birden fazla yetki belgesi alamazlar. Yetki belgeleri adlarına düzenlenen gerçek veya tüzel kişiler dışında başkaları tarafından kullanılamaz. Yetki belgeleri hiçbir şekilde devredilemez. Yetki belgesine sahip tüzel kişilerdeki pay sahipliği satış, bağlama veya muadili bir işlemle el değiştirilebilir. Evet. Gerçek veya tüzel kişiler istedikleri her farklı belgenin gerektirdiği şartları sağlamalar halinde bile birden fazla yetki belgesi alamazlar. Şıkkı yanlış arkadaşlar. Ulaştırma Bakanları Avrupa Konferansı hangi uluslararası organizasyon bünyesinde işlevini sürdürmektedir? Evet, adından da anlaşılacağı gibi Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı dediğimiz OECD. Aşağıdakilerden hangisi vergilendirme hatalarından biridir? Mükellefin şahsında hata, mevzunda hata, vergilendirme veya muafiyet yönteminde hata, D. Hepsi. Evet, burada hepsi de vergilendirme hatalarına gidiyor arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangi durumda aracın işletenin sorumluluğu kalkmaz veya azalmaz? Kazanın mücbir sebepten kaynaklanmasında kalkar. Kazanın zarar görenin ağır kusurundan kaynaklanmasında, kazanın sürücünün ağır kusurundan kaynaklanmasında, kazanın üçüncü kişinin ağır kusurundan kaynaklanmasında. Tabii ki kazanın sürücü kime bağlı? İşverene bağlı olduğu için kazanın sürücünün ağır kusurundan kaynaklanmasında işverenin sorumluluğu ne yapmaz? Kalkmaz arkadaşlar. Diğerlerinde büyük bir sebep zaten belli. Kazanın zarar görenin ağır kusurundan kaynaklanması, karşı tarafında yani hatanın karşı tarafında olduğunu söylüyor. O da onda da kalkar. Kazanın üçüncü kişinin ağır kusurundan, o da zaten karşı tarafı kastediyor ama kazanın sürücünün ağır kusurundan olduğu kendi yetki belgesi sahibine ait olduğundan dolayı sorumluluk yetki belgesi sahibinin sorumluluğu kalkmaz. Evet, 38. sorumuz hangi karayolu taşıma kanununun kapsamı dışındadır?
Nakliyat ambarı ve kargo işletmecileri, yolcu terminalleri, taşıma işleri komisyoncuları, resmi taşıtlar. Burada arkadaşlar görüyorsunuz ticari faaliyet yapan efendim A, B ve C ticari faaliyet yapan özel veya tüzel şirketleri görüyoruz. Ama biliyorsunuz ki resmi taşıtlar, yani belediyenin, askeriyenin, sahil güvenliğin, efendim jandarmanın araçları karayolu taşıma kanunu kapsamına girmiyor. Bunlara bakayım bilgilendirme şeyi var mı? Yokmuş. Bunlara şeyleri de ekleyebiliriz bu resmi taşıtların haricinde. Cenaze, ambulans, nakliye yayın aracı, özel otomobiller, 2-3 tekerlekli traktörler falan da ekleyebiliriz. Çünkü onlar da taşıma kanunu kapsamına girmez. Kısaca derste de anlatmıştık bunları hatırlarsanız. Ticari olarak yapılan yolcu eşya taşımaları ile ilgili bütün işlemler taşıma kanunu kapsamı içindedir. Yapılmayanlar ise kapsamı dışındadır. Bu da kapsamın dışında. Öğrenci servislerinde diğer taşıtlardan farklı olarak aşağıdakilerden hangisi bulunur? Evet. Okul taşıtı yazısı ve dur lambası bulunmak zorundadır. 1618 sayılı seyahat acenteleri kanununa göre seyahat acenteleri nasıl gruplandırılmıştır? A ve B diyor. A, B, C, A, B, C, D, 1, 2, 3. Evet, A, B, C olmak üzere 3 grup olarak sınıflandırılmıştır. Bunlardan en büyüğü arkadaşlar, en yani yetkilisi A grubu seyahat acentesi. Hem uluslararası hem de yurt dışı turlar düzenler. C grubu ise yalnızca Türk vatandaşları için yurt içi turlar düzenlemeye yetkilidir. A grubu seyahati düzenler ve B ve C'ye de görevlendirdiğini biliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi kamu hukuku dalları arasında yer almaz? Ceza hukuku, idare hukuku, borçlar hukuku, devletler umumi hukuku. Evet. Burada doğru cevabımız borçlar hukuku, kamu ile ilgisi yoktur arkadaşlar. Ama ceza, idare, devletler umumi hukuku, kamu hukukunun dalları. İş sözleşmesi fesheden işçi fesih bildiriminde sebep gösterilmediği veya gösterilen sebebin geçerli bir sebep olmadığı iddiasıyla fesih bildiriminin tebliği tarihinden itibaren hangi süre içinde iş mahkemesinde dava açabilir? Evet, bir ay içinde iş sözleşmesi fesheden işçi dava açabilir. İş kanununa göre taraflarca iş sözleşmesine bir deneme kaydı konulduğunda bunun süresi en çok ne kadardır? Evet. 2 ay olduğunu biliyoruz arkadaşlar. İş kanununa göre çağrı üzerinde çalışma uygulamasındaki sözleşmede günlük çalışma süresi belirtilmemiş ise işveren her çağrıda işçiyi en az kaç saat üst üste çalıştırmak zorundadır? En az kaç saat üst üste? En az 4 saat üst üste çalıştırmak zorundadır.
Bir kanunun ne zaman yürürlüğe gireceği kanun metninde yer almıyorsa ilgili kanun resmi gazetede yayınlandığı tarihten kaç gün sonra yürürlüğe girer? Evet. 45 gün sonra yürürlüğe girer arkadaşlar. Eğer kanun metninde şu tarihten itibaren geçerlidir diye yazmıyorsa kanun resmi gazetede yayınlandığından itibaren 45 gün sonra yürürlüğe girer. Türk Ticaret Kanunu'na göre haksız olarak alınan taşıma ücretinin geri alınması ve taşıma ücreti dahil olmak üzere taşıma mukavelesinden doğan bütün alacaklarda zaman aşımı süresi ne kadardır? Bir yıl. Evet arkadaşlar. Bir yıldır. Gider pusulasında net ödenen tutar ile yazıyla yazılan tutar arasındaki farklılık varsa yasada gereği hangisi geçerli sayılır? Evet. Gider pusulasında net ödenen tutar ile yazıyla yazılan tutar arasında fark varsa yasada gereği hangisi geçerli sayılır? Tabii ki yazıyla yazılan tutar geçerlidir. Buradakilerin hangisi vergi hatalarından biri değildir? Vergi oranının yanlış uygulanması, indirim ve istisnanın uygulanmamış olması, verginin süresinden önce ödenmesi, verginin mükerrer hesaplanması. Evet. Genelde vergi hatalarında vergi oranı yanlış uygulanması, indirim ve istisnanın uygulanmamış olması, verginin mükerrer hesaplanması ama vergi süresinden önce ödenmesi diye genelde bir hata. Bilanço yönünde işletmenin varlıklarını, alacaklarını, borçlarını ayrıntılı olarak gösterme işlemine ne ad verilir? Buna ne diyoruz arkadaşlar? Envanter çıkarmak diyoruz. Aşağıdakilerin hangisi sigortanın temel prensiplerinden değildir? Halafiyet ve hakların devri, teminat, hasara katılım, yakın sebep. Evet, burada arkadaşlar var. Halafiyet ve hakların devri biliyorsunuz. Üçüncü kişilere ödenen miktarı ödedikten sonra sigortanın hakkı kaim olur diyor. Yakın sebep de ona ilişkin bir sebep. Hasara katılım yine aynı şekilde ama teminat diye bir sigorta maddesi yok. Aşağıdakilerde kusurlardan hangisinde taşıyanın sorumluluğu bulunmaz? Taşımayı yapmak için kullandığı taşıttan kaynaklanan kusur, taşıdığı, kiraladığı kişinin veya vekilin kusuru, çalışanların hata ve ihmallerinden kaynaklanan kusur, eşyanın niteliğinden kaynaklanan kusur. Evet, burada taşıyanın sorumluluğu arkadaşlar, eşyanın niteliğinde bir anormallik varsa efendim taşıyanın kusuru olmaz. Ama diğer üçünde taşıyanın sorumluluğu var. Taşımayı yapmak için kullanılan taşıtan kaynaklanan kusurda taşıyanın sorumluluğu. Taşıdığı kiraladığı kişinin veya vekilinin kusuru. Evet, çünkü müteselsil olarak hata oranında paylaşılır. Çalışanlarının hata ve ihmallerinde yine kendisi de zaten sorumludur ama eşyanın niteliğinden kaynaklanan kusur da Taşıyan sorumluluğu bulunmaz. 5607 sayılı Kaçakçılıkla Mücadele Kanunu'na göre ihraç eşyasının gümrüklenmiş değerinden ne anlaşılır? Evet. Buna ne diyoruz arkadaşlar? Eşyanın FOB kıymetiyle gümrük vergileri toplamı. ADR'ye göre ADR'nin ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. ADR biliyorsunuz tehlikeli madde taşımacılığı ile ilgili kurallar. ADR'ye göre paketleme grubu 2. Yani aşağıdakilerin hangisini ifade etmektedir? Çok tehlikeli, orta tehlikeli, az tehlikeli, tehlikesiz. Evet, orta tehlikeli olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Uluslararası karayolu taşımacılığı yapan taşıtlarda çalışan personelin çalışmaları için Avrupa Antlaşması AETR'ye göre, AETR Konvansiyonu'na göre sürücünün haftalık araç kullanma süresi en fazla ne kadar olabilir? Evet arkadaşlar, günde ortalama 9 saat. 6 gün çalışacak bu şoför. 6 kere 9 kaç? 54. Ama burada en fazla dediği için biliyorsunuz 2 haftada 2 kere o 2 saat olmak üzere bu ondan sonra yetki belgesi sahibi sürücünün haftalık araç kullanma süresini 9 saatten efendim 11 saate çıkarabiliyor. Yani buna 2 saat ekleyeceğiz efendim. 54'e 2 saat eklersek 56. Çünkü bize soruda ne diyor? En fazla diyor. Çünkü bu da konvansiyonda var. Yani 2 haftada bir 2 saat, o 9 saati ondan sonra 10, 11 diye 11'e çıkartabiliyor. O yüzden doğru cevabımız 56 olması lazım. Burada yanlışlıkla günde 9 saat çalışır, 6 kere 9 54 demeyelim. Çünkü en fazla diyor ve bu maddede var 2 saat olayı. Bir konteynerin giriş konteyner kayıt ve takip formunun tescil tarihinden itibaren ne kadar süresi içerisinde ihracı zorunludur? Evet. 6 ay içerisinde ihracı zorunludur arkadaşlar. Poliçe düzenlemek suretiyle gerçekleştirilen ve yine vesaik mukabilinde olduğu gibi aracı bankanın kullanıldığı ödeme şekli aşağıdakilerden hangisidir? Evet, biz buna kabul kredili diyoruz arkadaşlar. Mal mukabili biliyorsunuz, mal götürdükten sonra akreditif zaten bankayla ödeme şekli dış ticarette. Vesaik mukabili yine mal mukabiline benziyor ama belgelerle birlikte ödeme şekliydi. Ama buna kabul kredili diyoruz. CMR Sözleşmesi'ne göre alıcı gönderilen taşınan malı teslim aldıktan sonra hasarın açıkça görülmediği hallerde hasara ait durumu teslimden itibaren kaç gün içinde taşıyıcıya bildirmek zorundadır? Evet, 7 gün içinde bildirmek zorundadır. Evet arkadaşlar, burada sorularımızın sonuna geldik. Hepinize sınavda başarılar diliyorum Yıldırım Eğitim Kurumları adına. İyi günler diliyorum arkadaşlar.